Arkadaşlar, yine güzel bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz sihirli sünger. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir arabada sürtünme lekeleri var. Boydan boya görmüş olduğunuz gibi bakabilirsiniz. Normalde bu ürünü pasta cilayla çıkartması lazım. Ama size ürünümün şu şekilde tanıtımını yapayım. Bunu sadece çeşme suyuyla ıslatıyorsunuz. Kimyasal kullanmadan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şöyle sadece su. Başka bir kimyasal kullanmanıza gerek kalmıyor. Bunlar boya atığı zaten. Şu şekilde arabamızda sürtünme lekesi gitmiş oldu.